Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Yine tarladayız. Geçenlerde bir gübreleme işi yapmıştık. Ondan öncesinde e, damlama sulama hortumlarını tarladan toplamıştım. Gübreleme işini yapmıştım. Şimdi sırada e, fazlalık dalların budanması işlemi vardı. Bu işlemleri yaptırdım bugün. Sağ olsun çok güzel bir ekip geldi. Bu işi çok iyi bilen bir abimiz geldi. E, kalabalık bir ekiple geldi. sekiz kişilik ekibiyle, traktörleriyle, işte hızarlarıyla, gayet keskin testereleriyle ve o güzel tecrübeleriyle, bilgileriyle tarlamıza geldiler. Ee, bu tarla iki paydan oluşuyordu. Bir pay e, zaten çok yukarıdaki pay oldukça sert bir budama yapılmıştı birkaç sene önce. Aşağıdaki pay istiyordu bu sene e, yapılmasını budamanın. Bu sene onu yaptırdık. Yukarı doğru giden dallar e, indirildi. Yana doğru şemsiye şeklinde açıldı. Ağaçlar ferah ferah oldu. Hem de e, sofralık zeytin yapılması isteniyorsa zaten e, ağacın çok fazla dalından olması istenmiyor. Az dala az e, zeytin olması, bu şekilde daha iri olması sağlanıyor zeytinlerin. Hem iri oluyor, hem sofralık, hem yağlık için daha etli olduğu için rekoltesi de artıyor. Dolayısıyla e, benim izlediğim videolarda, e, edindiğim bilgilerde, üniversitenin yazmış olduğu makalelerde de e, budamanın ne kadar önemli bir işlem olduğunu üstüne basa basa her uzman söylüyordu zaten. Ben de bundan dolayı bir budama yaptırdım ama şimdi size budama yapılan bazı dalların ne kadar kalın dallar olduğunu göstereceğim. E, tabii insan biraz üzülüyor. Ben de <laughs> bu üzülmemek için başka işlerle uğraştım, budama yapılmayı görmemek için. Bakın şöyle göstereyim. Burada da var, aşağıda da var. Şöyle koca koca dallar, koca koca neredeyse gövde kadar olan büyük dallar kesildi bugün. Ağaç ferahladı. Çok daha artık e, bereketli olacağını düşünüyorum. Çok daha iri taneli zeytin yapacağını düşünüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Kendi kolum kadar neredeyse e, zeytin dalları, büyüklükleri kesildi. Aynı zamanda budama işlemi bitmesine rağmen şeyde kalan, e, ortalıkta kalan bu dallar hayvan yemi olmak üzere budayıcılar tarafından alıp götürülüyor. Büyük dalları da ben de keseceğim. Geri kalanı da ya toplayacağım, yakacağım, e, ağaçlara zarar vermeden, ya gübre olması için parçalatacağım. Bunun için önümüzdeki günlerde bir işlem yapacağım. Bu işlem bittikten sonra da e, aynı şekilde tarlanın sürülmesi işlemi var. Tarla sürülecek.
Daha sonrası yine damlama sulama sistemlerini döşeyeceğim ama bu sefer uzunlamasına değil, yani yatay olarak yapacağım. Dikey olarak yapmıştım daha önce. Yatay olarak yapacağım. Basıncının daha güzel olacağını ve tarlanın istenilen bölümlerini istediğim zaman sulayabileceğimi düşünüyorum o şekilde. Aralara vanalar da takacağım. yetmiş beş milimetrelik kalın bir hortumum var. Ee, sulama işleminden sonra çiçek öncesi ilaçlama. Çiçek zamanı hiçbir şey yapılmıyor. Siz de biliyorsunuzdur. Çiçek sonrası da yine bir ilaçlama yaptıracağım. Daha sonrasında hasata kadar her on beş günde yirmi günde bir geçen sene olduğu gibi sulama yapacağım. Ee, budamacılar da tarlanın oldukça iyi bakımlı olduğunu, ağaçların neşesinin çok iyi olduğunu, gayet güzel bir şekilde bir işlem yapıldığını söylediler. Bundan dolayı da keyfim de yerinde. Hatta tarlaya gelmişken küçük fidanların durumlarını görmek için de yakından inceledim bazılarını. Üzerlerinde çiçek açma için tohur oluşmaya başlamış. Küçücük fidanların üzerinde, ee, tohur var. Oh. Ya insan mutlu oluyor tabii yapmış olduğu işlemlerin karşılığını görmeye başlayınca. Hatta bazı fidanlar kendi boyum kadar uzadılar. Bunu görmek de çok büyük keyif veriyor insana. Ee, biz bu işi ticari olarak yapsak bile benim daha çok, e, bu işe girmemdeki olay, burası bize dededen kalma. Ee, ben burada çalışırken dedemin de bir yerlerden bizi izlediğini ve torunuyla gururlandığını düşünüyorum açıkçası. O yüzden biraz da, e, burayı bu şekilde yapıyorum. Şimdilik güzel gidiyor her şey. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Az önce bahsettiğim küçücük fidandaki tohurların miktarına bakın arkadaşlar. Gayet keyfi yerinde. Şöyle şu kadarcık ya. Minnacık. Küçücük fidan. Üzerinde bir sürü tohur var. Neşeleri de yerinde, keyifleri yerinde. İşte halkalı lekedir. Ne bileyim herhangi bir Akdeniz sineği böceğidir, larvadır, bir şeydir. Herhangi bir hastalık da yok. Gayet güzel durumda gözüküyorlar. Manzaramız da şu şekilde. Şöyle bir avantajımız da var. Tarla güneye bakıyor. Güney sırtında hatta. Bundan dolayı çok verimi de yüksek olan bir tarla. Bir mevki. Manzara olarak da çok güzel bir manzarası var. Dedem işi biliyormuş zamanında.